Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir vlog başlıyoruz. Yeni bir vlogtan önce arkadaşlar kanalla ilgili birkaç bir şey konuşmam gerekiyor. Biliyorsunuz kanal sürekli içerik değiştiriyor. İşte eğlence vloglarla başladık. 2-3 ay video attım, 4-5 ay video atmadım. Sonra teknoloji videolarıyla geri döndüm. Oyun içerikleri yaptım bir hafta kadar. Şimdi size tekrardan vlog da çekiyorum arkadaşlar. Bir anlık böyle bir heveslerle kanalda işte bırakma oldu. Ondan sonra konuşamadım yine bak. Şey oldu böyle yani sürekli içerik değişti. Bundan sonra kanalda içerik değişecek olsa bile ben bununla ilgili farklı bir kanal açacağım. Mesela bununla ilgili söz veriyorum. Yani oyun mu oynamak istedim? Oyun kanalı açacağım. Oraya video atacağım. O yüzden böyle videonun başına bir açıklama yapayım dedim. Kanalda bundan sonra 3 video gelecek hafta, yani haftada 3 video gelecek. Bunlardan bir tanesi vlog. Bir tanesi böyle biraz daha böyle yarışmalı, işte masa başında oturup, ben masada oturup bir video çekebileceğim. Yani işte yarışma ablamla tek başıma falan böyle challenge tarzları. Bir de böyle prodüksiyonla hani böyle mutfağa girdik, şu hamburgeri yaptım, işte ne bileyim 24 saat bunu yaptım. O tarz videolar gelecek, bilginiz olsun. Az önce yeni uyandım, bugün günlerden cumartesi. Tam tarihi hatırlamıyorum. İşte kahvaltı yapacağız birazdan. Annemler içeride kahvaltı hazırlıyorlar. Odam çok dağınık. Bugün odamı toplamam lazım. Ve biraz da ders çalışmam gerekiyor. Bugün Allah'a düşüyordum lan. Hepsini beraber yapacağız. Şimdi bakalım içeridekini ne yapıyor. Bir ışık aldım. Bu ışık bayağı hoşuma gitti şu anda. Bakın şu anda çok karanlık bir yerdeyim hatta. Günaydın.
Günaydın.
Tamam.
Çek çek babanı çek.
<laughs> Ne yapıyor?
Çek çek babama aynen.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim.
Kahvaltı yapacağım.
Kızıyor sonra.
Sen ne yapıyorsun?
Yeni uyandım, ben de kahvaltıya geldim.
Ben de kahvaltıya geldim yanına ayrıdan. Burada beleş kahvaltı varmış.
<laughs> Şurada da çok çok reis var. Işığı kapatayım da onun gözüne vurmasın ışık, bir dakika.
Böyle.
Sen yaptın mı kahvaltını? Yapmış. <laughs> Deli yaptın kendini Çınar, deli yaptın. <laughs> Hareketlere bak.
Kahvaltı soframızda çek bakalım.
Anlamıyorum bir şey <laughs> gözükecek yaptı. Bir şey yok Ahmet.
Sen ne yapıyorsun?
Kapatıyor. İyiyim, kahvaltı. En sevdiğim margarin ekmek.
Oğlum.
Şimdi biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar.
Anne insan şunları bir kızartırdı ya.
Sonra birkaç bir şey daha çekerim. Hadi. Böyle ya böyle. Hadi Çınar. Hadi tut yine göbeğini. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi. <laughs> Luna Park'a geldin sonra. Abo hadi. Bak bak başladı. Hadi.
Yandan yandan, yandan yandan.
Hadi Çınar. Oynamıyor şu an.
Hadi. Yoruldu. <laughs> Arkadaşlar ben ablama geldim. Ablam dün çiçek almış. Onları da şimdi göstereceğim. Onları bizim eve taşıyacağız. Annem orada saksıya ek çekmiş. Onları da çekeceğim. Sonra tekrardan ablama taşıyacağız. Benim buradaki görevim amballık mı?
Evet.
Amballıkmış evet. Şimdi size o çiçekleri de göstereyim arkadaşlar. Nasıl göstereceğim bir dakika. Evet. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Mükemmel. Bunları işte annem... Abla bunlar çok küçük. Nasıl saksıya ekilecek bunlar?
Dışarıda balkonda uzun saksılarım var benim, onlarla
Onları da göstereceğim. Nerede?
şeyde saksılar değil mi?
Tamam. Şimdi saksılarını da göstereceğim size. Şunlar. Bu saksılara ekilecek şimdi bunlar. Onları da göstereceğim zaten. Bakalım. Böyle işte tamamen günlük bir vlog. Karantinanın ilk günü. Yani cumartesi günü. İlk gün karantina var. Bugün bir şeyler de yapabiliriz. Ben yemek yapabilirim size.
Ne yemek yapacaksın ya?
Dün video izledim yine bir tane. Patos.
Patos neymiş ya?
Patates ekmek işte.
Ya patates ekmek mi yapacaksın?
Ama farklı. Tavuklu.
Nasıl tavuk gibi? Ay elime bir şey olmuş.
Tavuklu işte. Tarifini veremem. Şefin özel tarifi.
Saçmalama.
Hey, ışık gözüne parlıyor. Bak bakayım.
Ya gözlüklerime parlar benim.
Ay, çok parlamıyorsun.
<laughs> Gözlüklerim kirli, kiri çıkmasın.
Şimdi bunları mı taşıyacağız komple?
Önce ben bir oğlumun biberonunu bir yıkayayım da kaynatayım, bekle. Çocuğun biberonlarını kaynatacağım.
Çınar Bey'in mikrofonu.
Ha, şuna bir mikrofon.
Çınar Bey'in neydi ana, unuttum adını.
Biberon, biberon.
Ha, biberonu kaynatılacakmış sonra çiçekler. Ben bari taşıyayım. Benim biberonluk işim yok ki.
Ha?
Ben taşıyayım bari diyorum. Benim biberonluk işim yok ki diyor.
Taşı bari.
Taşıyayım bari. Taşıyorum.
Saksıları taşıyacaksın ama.
Önce saksılara mı taşıyayım, çiçeklere mi taşıyayım?
Bence önce saksıları götür. Dışarıda bütün saksılar gidecek, uzunlar.
Tamam.
Hani 30 kere sen tek başına taşıma diyor. Ondan dedim. Bir sürü gideceksin, geleceksin, gideceksin, geleceksin, gideceksin, geleceksin.
Ben alırım onları iki kere de.
İyi, sen bilirsin. Sonra şunları tepsiye koyarız o zaman.
Yani onlar küçük zaten.
Tepsiye koyarız. Tepsiyle götürürsün.
Şu küçükler saksıda zaten.
Ablacığım onlar büyük saksıya geçecek. Öyle kalmaz.
Bu saksıyla mı ekecek annem onları?
Hayır. içinden çıkaracak. Küçük saksılar kalacak.
Vallahi hiç bilmiyorum. Göreceğiz şimdi hepsini.
Yine anlarsın.
Evet, şu anda görüntüde bir farklılık olabilir. Farklı telefona geçtim. Diğerinin şarjı bitti. Ne yapıyorsun Ozoş Hanım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun İsmail Bey?
Az önce dediğim gibi işte annem burada çiçekleri ekecek. Şöyle göstereyim. Az önce zaten vazo mu geçiyordu bunlar? Vazo değil mi?
Şuna çay falan katmak için
<laughs> İşte vazo olarak kullanacağız biz onları.
vazo değil, saksı.
Saksı işte, vazo ne ya? Annem de şimdi burada bunları ekecek. Telefonumun şarjı bitti ya.
Şarjı takacağım bunu.
Şarja taktım şimdi, başka telefonu çekiyorum.
Böyle.
Şunları delik açacak şimdi.
Ne düşünüyorsun?
Çiçeklerle uğraşmak en güzel şeyim.
<laughs>
Şöyle çiçeklerimle çamaşırları çekmeden çek.
Çekeyim.
Bak şu yeni ektiklerim.
<laughs> Yani çamaşırları çekmedi. Dur. Ay takıldım.
Bak bunları yeni ektim. Bravo.
Hangileri? Bunları mı?
Şunları küçüğünü.
Güzel.
Bak karanfilime bak. Gel yakından. Bak bak.
Güzel.
Ağaçlar. Bu çiçeğim.
Başka? Bu ne çiçeği?
Bilmiyorum. Çiçek olsun bana da.
İsmini bilmiyor mu?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bu neydi? Karanfil miydi bu kırmızı olan?
Aha, o karanfil. Bu da mercun kuşum.
Hani ne?
Karın ağrısına iyi geliyor. Yeşil olan.
Bu mu?
Aha, karın ağrısına çok iyi geliyor bu.
Yiyoruz mu bunu karın ağrısında, ne oldu?
Kaynatıp çay gibi içiyoruz.
Ha bunu, ha mercim köşk, tamam hatırladım şimdi.
Evet. Bunu da hatırlıyorsundur. Maydanoz bak. Maydanoz.
Maydanoz, evet. <laughs>
<laughs> Şunlar da nane.
Nane çok severim ben.
Evet. Küçüklüğümden ben de sevdiğim. Anneanneni bağırttırıyordu.
Ne yapıyordum ki anneanneme?
Saksıyı alıp gelmişsin içeriye bana kopar yiyeyim diye.
Nasıl saksıyı almışım gelmişim. Dur dur, ses yapma, bir şey anlatıyorsun. Ha. Anlat bir.
Nane yemeyi seviyor.
Evet.
Koparamamışsın. Naneyi tutmuşsun. Saksıyı da sürükleyerek anneannene getirmişsin içeriye odaya kadar.
<laughs>
Benden bunu koparsana yiyeyim diye.
Yaparım vallahi, yapmışımdır haklı. Burada şu anda karanlık. Burada uyuyan bir tane junior var. Yüzünü de ışığına tut. Aa, konuşamadım. Işığı da yüzünü tutamıyorum. Ama birazdan uyanacak zaten. Mamasını yiyecekmiş. Ve gülüyor şu an, sesimi duydu benim. Annesi geliyor, yakalanacağız şimdi, kaçalım. De yakalandım.
Çocuk uyuyor.
He?
Sessiz ol, çocuk uyuyor.
2 dakika başında böyle durdum, onu video çektim uyurken. Kaçtım sonra sen de gelince. Ama yakalandım.
Babam da dışarı çıkmış. Çınar ağlasa kim duyacak?
Ne bileyim. Ben işte burada durdum. Ben de odama gideceğim, odamı toplayacağım ama. Şu an olay var, dur.
İsmail gelebilirsin. Babam içeri girecekmiş. O da diyor Çınar ağlayacaksa ben gideyim.
Ne yapacağım ben? Ben annemi çektim video. Arkadaşlar benim şu anda odamı toparlamam gerekiyor. Odamı toparlamasam pislik içinde öleceğim. Şimdi size şöyle bir ufak bir odamın dağınıklığını göstereyim. Sonrasında temizleyeceğim. Temizledikten sonra da göstereceğim birkaç bir şey. Abi şu an çok kötü ya. 3-4 gün ya ben böyle hafta içi 2 gün falan çalışıyorum ya. O sırada çok dağılıyor odamda, fazla vakit geçiremediğim için. Şimdi size halini göstereyim odanın. Evet bakın, önce şifonyerin üstü şu anda leş gibi. Bakın kutular var, fişler, tesbih var bir tane. Burası böyle dağınık, aldığım klavyenin Allah.
Almış olduğum klavyenin kutusuyla kargo kutusu duruyor. Burada çantam ve ceketim <laughs> duruyor. Şurada dolabın kapakları açık. Yatak bu halde leş gibi. Bundan sonra masamın üstü çok kötü. Burada diğer sandalyem var. Bunun üstünde bornoz ve şey var. Neydi la bu? Şey, yatak örtüsü, yatak çarşafı. Yatak çarşafı ne lan? Yatak örtüsü var. Benim şimdi bunları toparlamam gerekiyor. Bunları toparlamazsam annemler beni idam edebilirler arkadaşlar. Böyle şimdi ben buraları biraz bir toplayayım. Önce şifonyerin üstünden başlayayım. Bakalım en son nasıl bir görüntü çıkacak ortaya. İlk parti bitti. Ben video kaydını açtım sanıyordum. Açmamışım geri zekalı olduğum için arkadaşlar. Burayı toplarken görüntü alamadım. Ben geçen gün burada bir şeyler aradım. Bir şey ararken bu üç şifonyerdeki her şey buraya çıkmış. Onları şimdi tekrardan buraya geri koydum. Yani şifonyer bakın az önceki dağınıkların hepsi burada. Pet şişeleri de oraya koydum. Onları biraz almaya üşenmiş olabilirim. Böyle şimdi daha kolay olan kısma geçeceğim. Yatağı toplayacağım. Yatağı toplamak dünyanın en kolay şeyi ama bazen üşeniyorum ben, yapacak bir şey yok. Evet, yatağımızı topladık. Yatak biraz tam toplanmamış. Yatak yalnız dünyanın en kolay toplama şeyi olabilir demiştim yani en kolayı. Ha tamam, oldu. Oldu oldu. Bu sefer daha güzel oldu bakın. Yatak toplamak çok kolay ama ben yatağı bir türlü doğru düzgün toplayamıyorum. Bakın şekli biraz kayık oluyor ama yine topladım. Şimdi şu pantolonum ve bornozumu kaldırmam lazım bunun üstünden. Şurada çanta her türlü yine yerde kalacak. Ama ceketi oradan almam gerekiyor. Şimdi de onlara başlayalım. Evet, onları dolaba koydum. Siz onları dolaba koyduğum kısmı gördünüz mü? Hiçbir fikrim yok. Dolabı tam almamış galiba. Bornoz ceketli adam nereye koyulur? Dolaba koyulur. Aa, burada termosum kalmış. Bakın termosuma. Çok iyi değil mi? Şimdi size bir şey göstereceğim. Benim için çok önemli olan bir şey.
Yok şu an harbiden çok önemli. Bu dedemin saati benim vefat edene kadar sürekli kolundaydı dedemin ve benim için çok değerli. Dedem yıllarca bunu takmıştı. Ben de o vefat ettikten sonra almıştım. İşte ve aldım, ara sıra bunu takacağım. Bu saati videolarda ve günlük yaşamımda kolumda görürsünüz yüksek ihtimalle. Yani mesela çok iyi bir saat değil, zaten yaşlı adamdı. Ama bayağı taktı. Ben yani 21 yaşındayım. Ben 16-17 yaşından beri, yok ne 16-17 lan? 11-12 yaşından beri dedemin kolunda o saati görüyorum sürekli, yani kendim bildim bileli o saat hep vardı ve çıkmazdı. Sadece duşa gireceği sıralar çıkardı. Vefat ederken de kolumdaydı. Ben de onu aldım, böyle değerli bir şekilde duruyor odamda. Evet, ben şu anda genel olarak odamın dağınıklığını topladığımı düşünüyorum. Masamın üstü zaten maksimum bu kadar toplanıyor. Çünkü iki tane bilgisayar olduğu için şurası böyle ayrı, Mac'in olduğu yer, çalışma alanı gibi. Burası da Allah kablo sıkıştı. İşte şöyle Mac'in olduğu yer, çalışma kısmı şöyle. Bir de burada oyun oynadığım kısım var arkadaşlar. İşte mousepad'im de geldi benim geçenlerde. İşte şöyle bir sistem yaptım ben burada. Oyun oynuyorum işte klavye, mouse'um ve mousepad'im olarak. Bilgisayar çok güçlü değil ama benim oynadığım oyunlar açıyor. Zaten çok fazla oyun oynamıyorum. Oynadığım bir iki tane oyun var. Onları da rahat bir şekilde oynayabiliyorum bu sayede. Şöyle yatağımı topladım. Şifonyerin üstünü zaten gösterdim. Bu şekilde benim şu anda duşa girmem gerekiyor. Ben dün... Ters duşa girdik herhalde. Dün ben duşa girmedim. Şimdi benim gidip duşa girmem gerekiyor. Sonrasında da ilerleyen saatlerde ablama dedim ya patso yapacağım sana diye markete... Ben harbiden geri zekalıyım. Buraya bakarak konuşuyorum. Kamera burada. Benim şu anda duşa girmem gerekiyor arkadaşlar. Ablam duşa girdikten sonra da bir ara bir markete gideceğim. Ablama dediğim gibi patso yapacağım bugün. Ve tavuklu bir patso. Dün Hatay Sandık içinden bir video izledim. Canım çekti. Karnım da açtı dün videoyu izlerken. Bu şekilde işte sonra markete gideceğim. Markete giderken de birkaç bir şey çekerim. Duşa gireceğim. Sonra bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, en son duşa falan gireceğim dedikten sonra videonun başındayken bir şey demiştim. İşte patso yapacağım, tavuklu falan bir şeyler yapacağım demiştim. Markete gideceğim dedim. Markete gitmeye gerek kalmadı. Evde ben tavuk yok sanıyordum. Evde tavuk varmış. Ama şimdi ablam bana patates nasıl doğranır onu gösterecek. Ben hayatımda daha önce hiç patates doğramadım. Patates çok yaptım ama hep hazır patates yaptım. Şimdi bir saniye. Evet.
Önce patatesleri bir yıkaman lazım. Patatesler çünkü kirli. Şöyle güzelce bir yıkıyoruz. Tamam, şimdi patatesleri yıkadık. Şurası şöyle çirkin olan yerlerini atıyoruz. Soyamamışsın bazı yerlerini.
İlk defa patates soydum hayatımda. Yani öyle.
Bir de bu bıçak güzel değil ha.
Şimdi şöyle bak.
Öyle mi? Çapraz mı?
İstediğin gibi doğra. Ben böyle elimin kolayına geliyor, öyle doğruyorum. Bir tane patates yetecek mi?
Yo, iki tane yapacağım. Ben bir tanesini doğrarken sen de bir tanesini soysana.
<laughs> Tamam. Doğrayabilecek misin bunu?
Doğrarım doğrarım. Hay mantığını bilmiyordum ben. Tavuk gibi kestim.
Sana saçma yapmışsın. Şöyle şunu üç parçaya bölüp böyle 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 doğrayacağım.
Tamam, o şekilde yaparım.
Ben doğrayayım 2 dakikada.
Tamam olur. Ben ne yapayım o zaman? Ben tavukları doğramaya başlayayım mı?
Tamam. Olur.
Tamam, ben de şimdi arkadaşlar o zaman tavukları... Bir dakika, ters ışıkta kaldım ha. Tavukları doğrayacağım. Bu arada mikrofondan konuşuyorum şu anda. Mikrofonum için aparat gelmesi gerekiyor. <coughs> Ölüyorum.
Öldü. Aparat geldi ama İsmail göremedi.
Birazdan size göstereceğim. Aynen, aparat geldi, ben öldüm. Video yükleyemedik. Şimdi ben de tavukları yapacağım. Patso normalde bildiğiniz patates ekmek oluyor ama biraz farklı bir patso olacak. Tavuklu falan değişik. Güzel olacak ama en sonunda size göstereceğim. Tadım testini de yapacağız.
Ekmek aldın mı?
Evet arkadaşlar, önce böyle tavuğu dövüyoruz. Benim dövme aparatı olmadığı için bununla yapacağım. Böyle ilk önce biraz tavukları vura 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 küçültüyoruz. Küçültüyoruz, konuşamadım yalnız. Öyle yani birazcık döveceğim ben. Normalde benim izlediğim videoda bunun aparatları var. Onlarla yapıyorlar da bunlara dövülüyor. Dövüldükten sonra tavuk güzel bir şekilde kesilecek, soslanacak, pişecek. Sonra patatesler pişecek, ekmek arasına koyup yiyeceğiz. Evet, bir tanesi böyle hazır oldu. Bunu şimdi tabak alayım ben. Bunu şimdi.
Bakayım ne kadar ince oldu onlar.
Çok ince olmadı da yine oldu biraz.
Bunları sen nasıl pişireceksin anlamadım.
Abla keseceğim normal tavuk. Nasıl pişiriyorsam ben şimdiye kadar.
Küp küp mü?
Aha. Yok, küp küp değil, dar uzun.
Ha. İkiye ayırabiliriz tavukları ince olmasını istiyorsan ortadan.
Tamam, yaparız, keseriz.
Onu söyle, soracaktım.
Arkadaşlar ben şimdi tavukları kesme işine başladım. Tavukları kesiyoruz. Olabildiğince ince olması lazım. Sadece biraz ince ve uzun bir şekilde olması gerekiyor tavukların. Bu da mesela biraz fazla uzun oldu. Bunları bunun sonra ortadan ikiye keseceğim şöyle. Yani normal tavuk kesiyorsunuz. Dar uzun olur, küp küp olur. Kuşbaşı kesersiniz. Hiç önemli değil. Bu şekilde kesmek gerekiyor. Önemli olan tavukları sosladığım kısım, orası güzel oluyor. Tavuğun asıl lezzetini verecek olan oradaki baharatı. Yalan mı?
Hangi baharatları kullanacaksın?
Kimyon kullanacağım, tuz kullanacağım, karabiber kullanacağım, sıvı yağ kullanacağım. Bak zeytinyağı değil.
Ayçiçek yağı.
Aynen ayçiçek yağı kullanacağım. Bu kadar. Bir de pul biberle toz biber. Pul biber de var, toz biber de var. Toz biber biraz fazla, bir de soya sosu kullanacağım.
Hı. Toz biber tatlı, pul biber acı pul biber kullanacaksın.
Aynen.
Tamam.
Aynen. Toz biber, pul biber, soya sosu, kimyon, karabiber, tuz.
Tabi yiyen kişilerin damak zevkine göre değişir. Mesela soya sosunu çıkartırsın. Acı sevmiyorsan pul biberi çıkartırsın. Toz biberi daha çok atarsın. Daha tuzlu seviyorsundur, daha tuzlu kullanırsın. Kişiye göre değişen bir şey. Bak tavuklar mesela şu an küp küp doğramak daha kolay geldi. <laughs> Küp küp doğramaya başladım.
Resmen tarif değiştirdi.
Ya tavuğun ya küp olmuş, dar uzun olmuş bence fazla lezzetini etkilemiyor. Çok yani mangal olsa belki biraz etkiler, daha rahat olur ama.
Bir daha söyle.
Mangal olsa belki daha güzel olur dedim yani şey olarak. Kesimi de şu an bu benim yapacağım da sadece zaten önemli olan bunda patates.
Patatesler de şu kadar. 2 tane orta boy patates.
Ben şurada benim tavuğum vardı. Bunu doğrayayım şimdi.
Açı değiştirdim de.
Ne yaptın?
Açı değiştirdim artık ters ışıkta kalmaman için.
İyi yaptın. Tavukları aşırı öyle küçültmenize, kuşbaşı yapmanıza gerek yok.
İçine soğan da koyacak mı?
Soğan koymuyorlardı videoda ama biz koyarız, modifiye edebiliriz. <laughs> Şöyle bir ortadan ikiye keseyim.
Pişirilmiş soğan koyabiliriz.
Aynen yani pişirilmiş soğan işte, domates. Ben domates gerçi sevmiyorum. Kendi ekmeğime koymam ama.
Ben de domates sevmiyorum galiba.
Ya bununla güzel olmaz domates.
Bence de.
Bak ben domates sevmiyorum ama bazı şeylerde domates güzel oluyor da bunun da güzel olmaz domates.
Mesela menemen.
Menemen ne güzel oluyor bak, menemen severim.
Ama benim yaptığım menemeni seversin. Annenin yaptığını değil.
Hayır, Şirince'de dükkanda yediğimi.
Ben de yiyorsun ya menemen. Abla çok güzel olmuş diye.
Yiyorum ama Şirince'de fena yapıyorlar.
Bu videonun da sonuna geldik artık.
Sponsorluk yukarıda kaldı.
Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs>
Birazdan İsmail'i öldüreceğim için video da yayınlanamayacak.
Şimdi arkadaşlar baharatları ekliyoruz. Baharatlarla birlikte önce böyle yarım Türk kahvesi fincanında sütümüz var arkadaşlar. Bunu şöyle ekliyorum. Zaten karışacağı için şöyle yine gezdirerek eklemek daha iyi. Sonrasında yine göz kararı. Bu kimyon muydu lan? Kimyon.
Karabiber hapşurdur aslında.
Hayır, burnuma kaçıyor çekince. Şöyle kimyon ekledim. Ben kimyon severim. Tuz çok fazla eklemeyeceğim. Patates falan da olduğu için bu kadar tuz yeter. Değil mi? Fazlasına fazla zarar. Beyazdan uzak durun. Çukurda beyaz sattırmam lan. Şimdi karabiberimizi ekledim. Karabiber mi?
Evet.
Kaybetti. Hayır, tarçın olmasın.
Tarçın turuncu.
Karabiberimizi ekledik. Şimdi çok az soya sosu ekliyorum. Soya sosu kendimi zengin hissettirdi. İlk defa soya sosu kullanacağım. Daha önce yemişim. Haberim yoktu. Yani her türlü yemişimdir de bu kadar yeter.
Yeterli.
Fazla baymasın. Ya bu soya sosu şey gibi kokuyor. Nar ekşisi gibi kokuyor. Şimdi bol bol toz biber. Toz biberli benim bir tane videom var. Sizle beraber çektiğim Allah'ın cezası video. İlk videolarımdan izlemek isterseniz.
Tamam yeter, çok da abartma.
Çok az daha açacağım. Tamam. Ya ben seviyorum, rengi güzel oluyor. Şimdi aynen.
Salça sevmediğin için.
Şimdi bir de pul biber atacağız arkadaşlar. Biraz acı olması için. Biz acı seviyoruz genel olarak ailecek. Babam dışında herkes acı sever. Bakalım Çınar sevecek mi abla acı?
Bilmem.
Bu kadar yeter, fazla da yakmasın. Şimdi bunları karıştırıyoruz.
Sıvı yağ eklemedin.
Ha, yağ eklemedim, doğru. Yağ da öyle çok atmama gerek yok herhalde.
Biraz koy ama.
Harçlı olacak ya ama yine pişmez mi? İyi mi böyle?
Yeterli.
Yeter değil mi? Sıvı yağ bakın yine çiçek yağı, çiçek yağı kullandık. Tavuktan daha pahalı. Şimdi bunlar arkadaşlar iyice her yerine değecek. Yaptıktan sonra beklemesi biraz iyi, böyle bir 10-15 dakika falan beklersek daha iyi olur bence, değil mi? Bu böyle iyice bir emsin.
Hatta buzdolabında 2-3 saat marine olursa daha iyi olur.
Aynen, normalde öyle.
Ama bizim şu an fırsatımız olmadığı için çok açım.
Ya ben hemen yapacağım yiyeceğim. Hemen yapıp da yiyebiliyorsunuz.
Ben çok acıktım zaten. Lütfen hemen yap.
Beklemeseniz de olur ama buzdolabında normal gözle, derin dondurucuda değil, bir 2 saat 3 saat beklese çok daha güzel olur. İyice böyle masaj yapıyorsunuz tavukla. Güzel tavuk, cici tavuk. Şimdi arkadaşlar ekmeklerimizin arasına kaşar koyduk. Tost makinesiyle kaşarlarımızı eritiyoruz. Ortada şu anda gösteremiyorum. <laughs> Ablam Çınar'ı <laughs> emziriyor. Çınar da artistlik yapıyor, emmiyor. Şimdi dediğim gibi hani ekmeklerin içinde arkadaşlar şu şekilde kaşarları eritiyorsunuz ilk önce, bildiğiniz kaşarlı tost yapar gibi. Ondan sonra arasına patates, tavuk Domates ve marul koyuyoruz ve bu şekilde yemeğimiz hazırlanmış oluyor arkadaşlar.
Üzerinde ketçap mayonez.
Üzerine de ketçap mayonez zaten koyacağız. Tekrardan durum güncellemesi yapacağım. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz bitti. İçinde erimiş kaşarı var. Tavuk, patates, domates, marul. Zevke göre yani keyfe keder. <laughs> Şöyle göstereyim. Ketçap ya da mayonezi ekleyebiliyorsunuz. Biz birazdan bunları da ekleyeceğiz. O zaman bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemeği falan yaptıktan sonra yedim. Ben şimdi odama geçtim. 2 saattir bir şeyle uğraşıyorum. Onu birazdan sizlere göstereceğim. Hatta şu an bir dakika gösterebilirsem. Şu an videomu arkadaşlar bununla çekiyorum. Sesim buradan kaydediliyor. Buradan ışık geliyor. Şu an ışığı açamıyorum. Tripod'da bir sorun var şu anda, anlayamadım. Evet bakın şurası attı yine. Birazdan bunu, bakın şunu göstereceğim ben size, asıl olay. Bu ışık arkadaşlar normalde buraya ya da buraya takılıyor. Ben oraya takma aparatını yanlışlıkla, bakın o şu. Kırdım. Elim çarptı ona. Yani çevirirken fazla çevirmişim, çatladı. Aksiyon kameramın benim bantı vardı. Onunla buraya bantladım ve ışığı yaptım yani. Bir saattir düşünüyorum. Diyorum ki ben bunu nasıl yapabilirim? Ben bunu yaparım ama nasıl yaparım? O aklıma geldi. Onunla yaptım. O bant başka bir yere yapışıktı. Şu anda düşüyor. Biraz onunla uğraşacağım herhalde. YouTube'dan falan da video izleyeceğim. Akşama doğru da video bitiririz. Şu anda saat daha kaç? 3.30. Daha bugün bir şeyler olur, çekeriz. Biraz uzun bir vlog olabilir. Kısa da olabilir. Hiç bilmiyorum. Montajda atılacak yerler de olabilir. Evet şu an arkadaşlar mesela benim görüntümü az önce gösterdiğim tripod'dan görüyorsunuz. Yani yine de mesela yani görüntüyü yine telefondan çekiyorum iPhone SE 2020'den ama sesim mikrofondan, sesin arasındaki farkı ve ışık da karşıdan direkt geldiği için görüntü daha net oluyor. Şöyle mesela ayağa kalktığımda sabah zaten ben bu ışığı biraz göstermiştim size. Şu anda da mikrofon içinde aparat geldi. Bildiğiniz üzere iPhone'larda şey yok. Jack girişi olmadığı için jack giriş sipariş vermiştim. Işığının da 3 tane filtresi var. Onlar da çok hoşuma gitti benim. Biri şu mavi filtre, bir dakika önüne şöyle koyayım hafif. Bakın renkte hafif bir değişim oluyor. Bakın bu daha mavi, bu daha şey. Abo, galiba bileğim kırıldı. Bir de şöyle beyaz bir filtre var arkadaşlar. Bakın bunda daha beyaz geliyor benim size rengim. Ama şu anda benim en çok hoşuma giden turuncu oldu. Çünkü videolarda daha güzel duruyor. Daha çok böyle sarı ışıkta kullanılıyor, beyazda kullanılıyor. Bu böyle daha ten rengine yakın bir renk verdiği için güzel oluyor. Zaten videolarda biraz renk montajı da atıyorum ben. Bu şekilde video. Şu anda bir dakika. Evet şu anda da YouTube'a girdim. YouTube'dan bakacağım, böyle bir şeyler izleyeceğim yüksek ihtimalle. Şu an hava da bugün bir garip ya. Hava böyle rüzgarlı, değişik.
Böyle karantina günü. Evet arkadaşlar, bu vlogu da burada bitiriyorum. Vlogda çok fazla bir şey yapmadım, işte tarif denedim. Ablamlarla beraber işte çiçekleri gömdük falan. Şu an zaten saat yani 5.30-6 falan oldu. Benim de bu vlogu yarına kadar atmam gerekiyor. Bugün yapacağım başka hiçbir şey kalmadı. Kamera açarsam sadece boş boş konuşacağım. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Yine böyle bir 14-15 dakikalık bir video olduğunu varsayıyorum. Kaç dakika bir görüntü çektim bilmiyorum ama. Her neyse, bu video burada bitsin. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.